Üniversite bitiren delikanlı ben ateistim diyor ya. Ben Allah'a inanmıyorum diyor haşa. Allah yok diyor yahu. Müslüman annenin, Müslüman babanın, hacı dedenin torunu ben Allah tanımıyorum diyor Müslümanlar. İşte bu savaş böyle oluyor, tamam mı? Bu savaş böyle oluyor. Ve bu savaşı böyle böyle kaybediyoruz Müslümanlar. Dün adı anıldığında yüreklerin titrediği Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a muhabbetle İslam yurdu olan Anadolu'nun evlatları, Anadolu'nun çocukları bugün peygamber tanımıyoruz, deist olduk biz diyorlar ya. Müslümanlar, gelin oturun ağlayalım beraber halimize. Gelin oturun başımızı duvarlardan duvarlara vuralım Müslümanlar. Ama bu kültür savaşını kaybediyoruz Müslümanlar, haberiniz olsun. Bu harbi kaybediyoruz, haberiniz olsun. Bu kadar mektepler var. İlkokullar, ortaokullar, liseler, üniversiteler. Soruyorum size, soruyorum size Müslümanlar. Allah adına ne öğreniyor yavrularımız? Hazreti Muhammed'e muhabbet hususunda ne öğreniyor yavrularımız? Diyorlar ki matematik mecburi ders diyorlar. Mecbur matematiği bileceksin. Ama siyer Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayatı tercihli ders diyorlar. Eğer istersen olacak. Eğer istersen olacak. Kur'an tercihli ders diyorlar. Yani Müslüman olan milletin çocukları okullarda İngilizceyi mecburen öğreniyorlar. 3. sınıftan itibaren değil mi? 3. sınıftan itibaren çocuklar mecburen İngilizce dersi öğreniyorlar. Ama Kur'an dersini 5. sınıftan itibaren, yanlış bilmiyorsam eğer, tercihli olarak alabiliyorlar. Kur'an tercihli ama İngilizce mecburi. Gördünüz mü savaşı nasıl kaybetmişiz Müslümanlar? Gördünüz mü o Çanakkale'yi geçemeyenler nerelere gelmişler? Gördünüz mü evlatlarımızı, yavrularımızı bizden nasıl yavaş yavaş alıyorlar Müslümanlar? Ne zaman uyanacağız biz? Ne zaman uyanacağız?